Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün iki renkli iri tohumlar modelinin nasıl yapıldığını birlikte göreceğiz. Model gördüğünüz gibi kabartmalı, boyutlu duran bir model. Ben iki renkle çalıştım. İsterseniz tek renkle çalışabilirsiniz veya daha çok renkte kullanabilirsiniz. Burası benim örgümün arka yüzü. Bebek örgülerinde çok şık ve şirin duracak bir model. Tek renkte çalışırsanız bayan örgülerinde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresimi ziyaret etmeyi unutmayın. Öncelikle ilmeklerimi şişime taktım ve örgümün arka yüzündeyim. Örgümün buradaki örülüş şekli önemli ve püf noktası. Bu şekilde gördüğünüz gibi bu tohumların kabarık durmasını sağlayan püf noktası bu. Şimdi arkayı normal ters olarak örmüyorum. Bu şekilde bakın. Şişime dolar gibi çekiyorum. Bu sayede örgümün diğer yüzünde ilmeklerim düz durması gerekirken ters duracak. Tekrar gösteriyorum. İpimi yukarıdan aşağıya doğru şişime doluyorum ve o şekilde çekiyorum. Yukarıdan aşağıya doğru şişime dolayarak ilmeğimi o şekilde ters örüyorum. Bu sayede diğer yüzde ilmeğimin düz durması gerekirken ilmeğimin duruş yönü ters olacak. Şöyle göstereyim. Normalde bu ilmeğimin şu şekilde düz durması gerekirken şu andaki duruş şekli ters. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi arka tarafından düz örer gibi bir defa ördüm. İpimi şişime bir kere doladım. Aynı ilmeği bir defa daha ördüm. Bıraktım. İpim arka tarafta olacak. İlmeğimin bir tanesini örmeden diğer şişime aktardım. Daha sonraki ilmeğimi düz örer gibi arka taraftan bir kere ördüm. İpimi şişime doladım. Bir kere daha ördüm. Yani bir tane ilmeğimi üç kere örmüş oldum. Bıraktım. İpim arka tarafta olacak. Bir ilmek örmeden atlattım. Bakın bu ilmeğin normalde duruşu şu şekilde düz olması lazım. Ama arka yüzde ilmeklerimizi biraz önce ördüğümüz gibi ördüğümüz zaman ön yüzde ters duruyormuş gibi duruyor. Tekrar aynı şekilde bir ilmeği üç defa daha ördüm. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir önceki sırada bir tane ilmeğimin içerisinden çıkartmış olduğum üç tane ilmeğimi düz örer gibi arka yüzden hepsini bir kere de ördüm. İpim tekrar arka tarafta olacak. Bir önceki sırada örmeden atlattığım ilmeğim, bakın burası ipim atlattım, örmemiştim. Aynı ilmeği tekrar örmeden atlatıyorum. Bir ilmekten çıkartmış olduğum üç tane ilmeğimi düz örer gibi bir kere de kesiyorum. Ve yanındaki ilmeği örmeden atlatıyorum. üç ilmeğimi kestim. Yanındaki ilmeği, kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Bakın tohumlarım oluştu. Bu tohumların alt kısmının bu şekilde havaya kalkarak daha kabarık ve iri belirgin durmasını sağlıyor. Bu sırada ilmeklerimin hepsini düze çeviriyorum. İsterseniz bundan sonrasını aynı renkte devam edebilirsiniz. İsterseniz benimki gibi renk değiştirerek örmeye devam edebilirsiniz. Eğer renk değiştirecekseniz şimdi arka yüzle yeni renge geçiş yapmanız gerekiyor. Başlangıç ilmeğimi aynı şekilde yukarıdan aşağıya doğru örerek şu anda ilk başlangıçtaki işlemi uyguluyorum. Ters ördüm. Normal ters örmüyorum. Bu şekilde yukarıdan aşağıya dolayarak ilmeğimi ters örüyorum. Peki neden direkt düze çevirmiyoruz bu sırada derseniz, bakın arka yüzde ilmeklerim ters örüşümden dolayı bu şekilde çizgiler oluşmakta. Ama bu yüzde oluşmuyor. Eğer direkt bu yüzde düze çevirecek olursam arka yüzde çizgiler oluşacak, modelim bozulacak. O yüzden bu sırayı bu şekilde örerek devam ediyorum. Facebook'ta takip etmek isteyenler Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmasınlar. YouTube kanalıma abone olarak günlük paylaştığım videolarımı izleyebilirsiniz. Şimdi ön yüzdeyim. İlk başlangıçtaki işlemi yapıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeği düz örer gibi ördüm. Başını doladım. Bir kere daha ördüm. Ve bıraktım. İpim arka tarafta olacak. Bir ilmek örmeden atladım. Daha sonraki ilmeğimi aynı şekilde üç defa da ördüm. Bir ilmek örmeden atladım. Bir ilmeğimin içerisinden üç tane ilmek çıkarttım. Kenar ilmeğimi düz örerek sıramı kapattım. İlmeklerde herhangi bir kaydırma yapmadan üst üste gelecek. Sürekli aynı şekilde örecek yani modelimiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Artırmış olduğum üç tane ilmeğimi bir kere de düz örer gibi kestim. İpim arka tarafta olacak. Örmeden atladığım ilmeğimi tekrar örmeden atladım. üç tane olan ilmeğimi düz örer gibi birlikte kestim. Bir ilmek örmeden atladım. üç ilmeğimi tekrar düz örerek bir taneye düşürdüm.
Kenar ilmeğimi örerek sıramı kapattım. Gördüğünüz gibi burada tekrar tohumlarımız oluştu. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi düze çevirdim. Bu arada orta kalınlıkta bir bebe ipi kullandım. üç buçuk numara şişle ördüm. Nohutlara benzeyen kabartmalı hoş duran bir model oldu. Her renkte de gayet hoş duruyor. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın.